Yepyeni zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da Iris'imizi 20 seviyeye atacağız. Başlıktan da anlayacağımız gibi rakipleri vuracağız ve bırakacağız. Yavaş yavaş ölmelerini, o zehirden yana yana gebermelerini izleyeceğiz tabiri caizse. Hızlı bir şekilde hiç burada sizi bekletmek istemiyorum. Hemen karakterimizin ayrıntılar kısmından 19 seviyeden 20 seviye şöyle hayırlı uğurlu olsun diyerek taşıdık. Hadi bakalım. Iris de 20 level oldu. Artık bakalım düşmanlar bizden neler çekecek. Sağlığı max levelde gençler 18.501. Biraz kısayım. Hasarına bakalım 15.513. Hasarı sağlığından azsa çok sağlam hasar vuran bir karakter değil demiştik. Ama böyle olursa da genelde aktif ve pasif ile karakter kendini topluyor demiştik ki gerçekten aktifi de pasifi de bayağı sıkıntılı Iris'in. En fazla zaten mızrak vuruyormuş. Ondan sonra tüfek, ondan sonra bombaymış. Bak mesela bunun av tüfeği olması lazım en fazla vuran ama bunu da değiştirmişler. Mızrakla değiştirmişler en fazla hasar vuran silahını. Hızı ise karada 58, 55 düzeltiyorum. Karada 55, suda 58'miş. Evet, karakterimizi tanıttık. Kaçlı var? Güzel. Standartla merkez hayvanat bahçemiz var. Hemen ilk savaşa girelim arkadaşlar. Sizler de rica ediyorum videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. <clears throat> Zooba'nın yöneticileriyle konuşuyorum. Umarım yakın bir zamanda bayağı bir baskı yapıyorum. Şu feromonu falan bayağı bir kısıtlamaya çalışacaklar veyahut da ne bileyim kaldırma ihtimalleri de olabilir. Zor bir ihtimal ama üzerinde duruyoruz. Ben sizler için bu kadar çalışırken sizlerden de sadece gücümüze güç katmamız için like istiyorum ve abone olmayanlar abone olsun. Bir de videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin gençler. Tek Türk biziz Zooba'da partner olaraktan. Bari bütün Türkler arkamıza dursun. Bir güç birliği yapalım abi. Tek yumruk şeklinde duralım. O şekilde de gücümüzü onlara gösterelim. Biz buradayım diyelim. Çok güzel var. Altın tüfeğimiz var. Eskiden biliyorsunuz arkadaşlar Iris'in her vurduğu rakibi hem yavaşlatıyor hem zehir veriyordu. Şimdi en doğrusunu yaptılar. Çok saçmaydı. Isırınca şöyle aktifimizle ısırırsak rakip yavaşlıyor. Normalde şöyle her tutturduğumuz rakibe ekstra bir yavaşlatma veriyorduk. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Iris oynuyorsanız vurup bırakacaksınız. Bak şöyle hop ısırdım ya, bak yavaşladı. O da geberir zaten. Iris oynuyorsanız vuracaksın abi, bırakacaksın. Bak vurdum. Yavaş yavaş zehiriyor. Al bir tane daha yapıştır kafasına. Oo. Oradan kolay kolay kaçamaz. Biz kilimizi çaldırmayalım diye sadece hızlı hızlı vuruyoruz.
Romeo geldi. Enayi Romeo. Güzel yemledik. Hop kardeş selamünaleyküm. O sağlı almaya gidecek. Kafasına böyle hop bir bomba yedi. Bayağı bir yavaşladı. Güm. Görüyorsunuz normalde Romeo yakından kolay kolay asla ölmez arkadaşlar. Özellikle bir de dilini yani aktifini tutturursa ekstra bir kere daha dil atabiliyor ve bizi sersemletip ekstradan fazla fazla hem zehir hem de kritik hasar artışına ev sahipliği yapıyor. Ama ona rağmen bile Romeo'yu nasıl bir şekilde öldürdüğümüzü zaten gördünüz. Bakın gencolar. Hop. Lan direkt mızrakla tekledik yani. Isır bırak yapacaktım ama onu bile yapmaya müsaade etmedi. Iris direkt tekledi abi. Ben her zaman kaçanı kovalarım kanki. O yüzden seninle şimdi uğraşmayacağım. Avımı böyle kolay elde etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kovalayacağım ki zevki çıksın. İnadına kaçıyor, inadına kovalayacağım. Bak vurduk. Zehir yiyor. Bir tane daha vurursak nanay bu. Oğlum ateş var orada. Nereye kaçacaksın? Ya öyle alırlar aklını. Şuradaki Nix'i oynayacağım şimdi. Bir tane de saklanan adam var büyük ihtimal. Kupa kasıyor, düşük level olduğunu düşünüyorum. Hop. Güm. Tamam o ölecek galiba. Hadi hızlandırayım senin ölmeni. Artık milletle oyun oynuyorum arkadaşlar. Dalga geçer gibi. Çünkü gerçekten bütün karakterlere hakimim. Bak nerede olduklarını hiç dürbün mürbün takmıyorum, çözüyorum. Adamı buradan öldüreceğim lan. İki sağlığındaydım. Bir daha orada durmaz. Hop. Ah be. Adamı böyle zehirli zehirli öldürürüm mü lan? Tuttu mu? Bunu vursam ölür. Aynen öldü. Zehirleyerek öldürmek istedim de. Zehir de ekstra çok güzel vuruyor gençler. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü adam bir panik oluyor abi. Evet, ikinci maçımız başladı. Hadi bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Çok hızlı başladı. Hiç kimseyi göremedim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Hemen güzel bir silahlanmamız lazım. Şunun da açıklamasını yapayım. Biliyorsunuz. Oğlum bir dakika dur la, açıklama yapıyorum lan kanki. Eyvah o bizi atlayacak. Atlayacak dedim abi.
Evet bakın mesela zehirimizden yavaş yavaş ölecek. Hiç vurmamıza gerek yok. Hop. Öl lan. Bu kadar basit. Arkadaşlar biliyorsunuz TikTok'ta bir ihlal yüzünden bir haftalık ban yedik TikTok'tan. Pazar günü akşam açılıyor ama pazar günü canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Artık canlı yayın günlerini ikiye düşüreceğim TikTok'ta. Bir çarşamba bir de pazar olmak üzere. Sizler de bu süre zarfında banımız tekrar açılana kadar gidip jeton kasabilirsiniz Arap yayıncılardan. Jeton çekilişi yapıyorlar sürekli. Gidin arkadaşlar 300 jeton falan toplamaya çalışın. 300 jeton toplayıp bize atanı arkadaş ekliyoruz. Tertemiz hiçbir şey yapmadan bizlerle arkadaş olma fırsatını yakalayabilirsiniz. Yani bu süreyi de öyle değerlendirebilirsiniz. Yani krizi fırsata çevirmek sizin elinizde. Bak şimdi kaçar gibi yapacağım. Yemedi kovalamaya. Adam bir de abi bak ya gerçekten bunu yayında da gördüm gençler. Ya bizim takipçiler helal, helal olsun. Adamlar 10 seviyede 20'lere kafa tutuyor. Bu eşekler de 20 seviye kutuya dönüşüp kaçıyorlar. Gerçekten anlamıyorum ya. Bir kere vuraydık çok iyi olurdu ya. Bir kere vurmak yeterli oluyor zaten. Oo, ikisi de öldü. Of be oğlum. Biri zehirden öldü. Diğeri de zaten kaçarken bombaya yakalandı. Abi Iris candır ya. Vur bırak abi. Başlıkta yazıyor. Vur ve bırak. Vuruyorsun baba bir kere. Adam zehirden kaçacağım, göçeceğim, tamam mı kurtulduk. Biz de bu maç derken hop. GG. Burada olabilir. Buralarda değilse saklanıyordur baba o adam. Şuraları bir kontrol amaçlı atayım bombamı. Yüksek levelli biri kaldığını düşünmüyorum. Yoksa şu an her türlü er meydanına çıkar savaşırdı benimle. Nerede o eleman? Karşıda mı? Neredesin oğlum sen? Adada o zaman. Bak hop güm. Vurduk ve bıraktık arkadaşlar. Bir de ısıralım yavaşlatmak için, ısıramadık.
Kanki çok basitsin ya. Evet, 5 kill ile tamamladık. Haydi bir maç daha girelim serisinden. Oo, bu sefer pil falan da geldi. Leriler var. Bir şöyle bir Efson yanına gidelim. Yine bir Efso silah düşürmeye çalışalım gençler. Ama tüfek olsun. Tüfek ikinci en fazla vuran silah. İlki biliyorsunuz mızrak. Ama menzili çok uzun olduğu için uzaktan vur kaç vur kaç taktiğiyle zaten milleti yıldırıyoruz. Abi bunu öldüreceğim de Nix alacak o altın yayı. Altın yay demişim ya. Lan onu da çaldı. Altın tüfek diyeceğim, altın yay dedim az önce. Lan oğlum hayır. Hah, biz öldü. Güzel, zehrimiz öldü. Bak onu ısırdım mesela, o şu an yavaşladı arkadaşlar. O da zehrimi öldü. O da zehri öldü. O da zehri öldü. Hepsi zehri öldü abi. Çok iyi. Aha geldi bir tanesi. O bizi görmesin gençler. Şuradaki sağlıkları falan almaya gelecektir. Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş. Hiçbir zaman gittiğiniz yerde sağlık varsa o çalıya falan girmeyin. Emin olun ya bir tuzak vardır ya da bir kapan vardır. Bunu da birazdan göreceksiniz. Adamda eğer dürbün yoksa gelecektir bize. Randok bir de yani karşıdaki adam. İsim olarak tanıyorum. Çok cringe oynar. Tam bir vurkaççıdır. Yakaladığım anda bütün sağlıklarını bitirmem lazım. Aa, Efso bunda, Efso bunda. Onu alırsa çok kötü olur. Arkadaki sağlığı alacak. Çok güzel abi. Çok güzel. Abi bu adam da full max. Bu adam kolay ölmez beyler. Roketi full abi adamın. Ben karşıya geçene kadar o iki kere geçer. Ok atacak büyük ihtimal. Bu maç gitmiş olabilir. Kurtarma şansımız çok düşük. Nasıl hasar yediğini görüyor musunuz? Yanıma girmemesi lazım. Hadi onu da yalan kanki.
Oğlum vallahi Larry biraz çalışsan ölür kanka. Sağlığı yok adamın. Ciddi ciddi sağ. Bak gördün mü işte bu. Sağlığı yok abi adamın. İki sağlığını da yedirdim çünkü. Zehir vere vere adam nasıl kızgın işaret attı gördünüz mü? Ulan bu maç buradan döner mi lan? <clears throat> Her yerde yamyamlar bekliyor. Eyvah. Şurada da biri var bence. Çok iyi abi, çok iyi abi. Öldü mü lan? Ateşe mi gitti o? Abi bu maçın üstüne ben maç girmem. Bu maçın üstüne ben maç girmem arkadaşlar. Çok güzeldi. Bitti dediğimiz yerde tecrübemiz ve kendimize olan inancımız bizi her zaman bir üst segmente taşıyor. Bunu herkes biliyor. Güzeldi. Yarın Allah'ın izniyle <clears throat> bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar saat 4'te YouTube'da yayındayız gençler. Hepinizi ama hepinizi bekliyorum. Yavaştan elmas tekliflerini de getirmeye başladılar. Umarım fiyatlarda da indirime giderler. Bu konuda da baskı yapıyorum. <clears throat> Sesim bayağı gitmiş. Evet, bu videomuz bu kadardı. Iris'in 20 level hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. 3, 6, 9, 12. 12. karakterimiz de Max olaraktan Iris oldu arkadaşlar. Diğer hangi karakterleri maxlayalım yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Ekranın köşelerine koyduğum kutulara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyin gençler. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.